Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oluyor? Evimi göstereceğim. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Dur bakayım. Heh. Geliyorum da gelemiyorum. Ananı. Ya oğlum ben. Dur. Dur, korkuyorum. Düşme. Ağzına sıçarım. Lütfen düşme. Heh. Düşmedi. Bazen çok düşüyor. Ee, evet ben buradan çıkamayacağım. Büyük ihtimalle ben buradan çıkacağım. Çıktım. Benim otoparka park etmem çok zor olacak. Arkaya gideceğim. Oho. Oha, çok hızlı geldim. Tamam, sıkıntı yokmuş. Ananın ama. Ya ben gideyim size göstereyim. Zaten arkada arabalar var. Bakın böyle bu, bu ne olduğunu anlamadım. Kule midir ne midir, tövbe tövbe. Ee, sonra burada böyle küçük bir tane havuz gibi bir şey var. Sonra içeriye göstereyim biraz. Ama ilk dışarı göstereyim. Şurada balkonlarımız var böyle böyle. Da işte arabalar var. Bir tane otobüs otistik gibi gelmiş şuraya. Tövbe tövbe. Burada böyle dandik arabalar var ama bu Nissan G T R. Bakayım. Ne diyor? Nissan Vision C T. Tövbe tövbe. Burada çıkışımız var ama yukarıda olduğum için ondan çıkamıyorum. Şimdi burada bayağı büyük bir havuz var. Yüzeyim sizin için hadi. Ananın. Yüzemiyorum. Oha, suda yürüyorum. Hı. Ya aga sen. Dur ama ya be. Bir sürü de modum var zaten. Göstereyim hatta modları. Video sonunda göstereyim. Bakın eşyaları göstereyim. Neyse. Şöyle. Hı. Ben geldim. Şöyle. Bakın burada şöyle şeyler var. Buranın ne olduğunu anlamıyorum. Ejder yumurtası var. Sonra buradan devam var mı onu bilmiyorum. Yokmuş.
Evet şöyle. Burada kum var. Kum. Şu yanlış koymuş. Çünkü başka bir yerden aldım bunu. Bu evi. Kendim yapmadım yani. Bir dahakine kendim yapacağım. Bakın böyle burada şey mutfak var. Ama çok şey şey çok büyük. Ondan nasıl göstereceğim bilmiyorum. Yani videonun zamanı bile biter. on beş dakika. <clears throat> Yataklar var. Sonra burada e, böyle şeyler, böyle yatak odaları var. Buna benzer mor falan var. Burada biraz böyle manzara keyfi var. Burada böyle şeyler var. Sonra böyle burada dekorasyonlar falan var. Aa, burada sarı yatak varmış. Burayı da görüyorum ilk defa. Buranın da da böyle. Aa doğru, burayı ilk defa görüyorum, tamam. Şöyle var işte böyle. Ya dur bir kamera açını düzelteyim. Böyle çok iyi oynayayım. Bu arada bunu videodan yapıyorsunuz. Sonra birinci şahıs diyorsunuz. Ya da öyle yapmak için böyle ya da ne yapmak için böyle. Ben böyle genellikle kullanıyorum. Bunu da göstermiş oldum size. Çok kişi biliyordur ama burada sus var. Burada böyle oturma yerleri var. Sonra dur bir izleyiciye geçeyim. Yok, gerek yok izleyiciye geçeyim. Burada çok korkunç bir şey var. Çok korkunç değil ama yapım. Bu evin yapımcısı korkunç yapmış gibi biraz. Geldik. Orası neresiydi lan? Heh, burası. Neden yaptığını ben anlamadım ama sinema salonuna benziyor biraz da. Hiç anlamadım burayı. Ben bilmiyorum. Bu ne lan? Burayı yeni görüyorum. Ha, anladım buradan şimdi. Sinema salonu burası.
Tamam. Dur, burası neresi? Orada. Kırmızı odaymış. Baktım zaten. Ama küçük gösterme sevmiş. Burada yatımız var. Bunu da kendim yapmadım. Burası da güzel midir anlamadım. Böyle. Dur izleyeceğim ne için. Bura nereye gidiyor lan? Lan? Bura nereye? Bura nereye? Tövbe tövbe ya. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Nereye gidiyor lan bu? Ha, burayı görmüştüm izleyince. Değil mi? Oradan mı gidiyordu anlamadım. Çok iyi bir yer. Yani bunu yapana ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Yani bazı yerler olmamış tam. Ama bak bu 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 yer birleşik değil. Ondan onu saymayın. Bunu ev gösteriyorum sadece. Sonra bu kadar herhalde ya. Başka göremiyorum. Bu ne? Ne yazıyor burada? Ama bunu yapınca İngiliz onlar. Ha, burayı görmüştüm. Sonra neler var? Neler diyor. Nereler var? Bakalım. Bu ne? Bura nere? Burayı görmedim ben. Uf. Gündüz burası çok güzel gözüküyordur. Bakayım. Oha, çok iyi ya. Bu ne? Ne alaka kardeşim? Burası mutfak, tamam. Burayı yeni görüyorum.
Arkadaşlar ben bir yer daha biliyorum. Orayı şu an bulamadım. Ama yapacak bir şey yok. Orayı bulamadım. Ha? Bura nere? Ha. Bura nere? Burayı ilk defa harbi görüyorum. Burayı harbi ilk defa görüyorum. Bu mor yeri ilk defa görmedim de burayı çok iyi olmuş burası. Yani buranın yapanın kısacası ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. Neyse arkadaşlar, bir tane hatırladığım bir tane daha yer var. Orayı bulamadım. Ee, dur bir son kez bir arayayım. Belki bulurum. Belki. Nerede ya orada? Orada nerede? Bulamadım hiç ya. Ha burasıydı, burasıydı. Böyle kütüphane gibi bir yer. Nerede bunun konumunu kaydedeyim? Bu geri bir yer. Ha tamam, buradaymış. Okey. Böyle gelince buraya geliyoruz. Tamam işte burası da böyle kütüphane gibi. Dur hatta güzel olması için şöyle yapayım. Hı. Hangisini alsam şöyle alayım. Şundan da. Şundan da. Şundan da şundan. Tam kütüphaneye benzemesi için şöyle koyuyorum. <clears throat> Belki siz bu videoyu yarım saat ya da bir saat sonra izlersiniz. Bilmiyorum. Hı. Tamam. Şurada bir tane güzel bir tane koyayım, yakışır. Bu güzel, ben bunu seviyorum. Hemen videoyu kapatacağım yerde bir durdurayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişizdir. Ee, bu arada modları da göstereceğim. Onu söyleyeyim. Hemen öyle. Canım istedi demek. Zaten burada doğuyorum. Ben bir kamerayı değiştirip çıkayım. Ben size modu göstereyim. Ama nereden gösterdim tam hatırlamıyorum. Ay nereden yüklediğimi. O moda o şey hala yüklüdür uygulama ama işte hatırlamıyorum. Ama modda neler var onu göstereceğim. Kaç tane modum var gibi.
Şuraya gideyim. Şurada başlasam geldiğimde. Öbür videomda kendi evimi yapacağım. Yani almayacağım. Öbür videomda kendi evimi alacağım. Ha, bunu, bunu göstermeyi unuttum. Bu çok güzel bu arada. Bak böyle. Bak yüksek, yüksek zıplama veriyor. Ama çok az olur için. Ama şuraya yetişemiyorum. Bak şuraya yetişmek istemiş hep. Ama yetişemiyorum. Neyse çıkalım. Göstereyim malzeme toplayayım. Sesi de açalım şu anda. Arkadaşlar evet, şimdi modu göstereyim biz size. Bir tane mesela dünya oluşturayım. Oluşturayım. Bir buraya geçeyim. Çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum yeni bir dünya oluşturup. Ondan. Evet, göstereyim, modlar şöyle. Hemen kaynak paketlerini. Davranış da olabilir. Evet, davranış olsun. Bakın benim kullandıklarım genellikle şunlar. Şu Nissan, şu çizeyim hatta. Şu Nissan Winston bu. Sonra sonra durun. Ha, şu Endonezya. Durun. Sonra bu Endonezya. Bu Lamborghini çok az kullanıyorum çünkü gözükmüyor. Sonra bir de durun. Şu anahtar bu. Başka kullanım yok hatırladığıma göre. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Hepinize bay bay. Hadi bay bay. Kapatamadım.